Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. 6. ünite olan uzay geometrideyiz. Test 5 küre. Küre basit bir şey olduğu için temel tanımını öğrenip sorularla pekiştireceğiz. Şimdi şuradaki kelimeyi dikkat et. Sildiğimizi düşünelim. Böyle de amatör bir siliş yapmayalım. Şöyle düşünelim. Burada uzayda yazmasaydı da düzlemde sabit bir noktadan eşit uzakta bulunan noktalar kümesi deseydi ne diyecektim? Düzlemde buna eşit, bu eşit, bu uzak, hep eşit uzakta. Burada bir ne çıkacaktı? Daire. Ama bunu siliyoruz. Düzlem değil, boşlukta, uzayda düşünüyoruz. Ne oluyor o zaman? Küre. 3 boyutlu düşün. Güzel. Sabit noktaya kürenin merkezi, sabit uzaklığa kürenin yarıçap uzunluğu denir. R ile gösterilir. Tamam, şimdi formülleri bilip hemen yapıştıralım. Kürenin alanı dediği zaman şöyle diyeceksin. 4 çarpı pi çarpı yarıçapının karesi. Bir daha yazmam akılda kalıcı olsun diye. Hacim de 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp. R kare alan, R küp hacimle ilgili diyoruz. Şimdi küre diliminden gelir genellikle sorular, onu bilelim. Hani açıldığın dilim oluştuğunda ne oluyor? Şöyle bir şey oluyor. Şöyle bir dilim kesti. Şöyle rengini de böyle belli edelim. Hatta öyle değil, şöyle belli edelim farkını. Yanda var ama olsun. Akılda kalıcılığı arttırmak lazım. Şimdi şu dilimi aldım, çıkarttığım zaman diyor ki bu dilimi sırf alanını, bu hacmini bulmak istediğimde şöyle yapıyorum. Normalde tamamının hacmini isteseydi ne kadarlık hacim isteyecekti? Yani ne yazacaktım hacmi bulmak için? 4 bölü 3 çarpı pi r küp çarpı. Ben bütün hepsini istemiyorum. Şöyle düşün, şöyle taradığını düşün. Hepsinin hacmini istemiyorum. Bunun 360'ta alfalık kısmını istiyorum. Tamam. Alfa bölü 360'ta çarpıyoruz. Şimdi yüzey alanında güzel olay var. Normalde bu kürenin yüzey alanı nasıl bulunurdu? 4 çarpı pi r kare. Hepsinin yüzey alanı. Ben diyorum ki hepsini istemiyorum. 360 bölü, dikkat et, şu yüzey alanı istiyorum. Alfalı kısmını, ama yetmiyor. Çünkü karpuz gibi kesip çıkardığını düşün. Şurada bir yüzey alanı. Onu bulmam lazım. Burada da şu uyanıklık karşıma çıkıyor. Bak bura yarı çap. Değil mi? Dilimin şu parçası da yarı çap. Şöyle düşün. Yarı çap. Açtığını düşün. Tam böyle şekli güzel çizemesem de R buraya geliyor. Bak birleştirdiği zaman şuradan baktığın yüzeyini şuradan baktığın yüzey bir çember oluşturuyor. Daire oluşturuyor daha doğrusu. Dairenin alanında nedir? Pi R kare. Tamam mı? Bu yüzeyini bu yüzey bir daire oluşturuyor. Şuradaki yüzeyi ekledim mi daire diliminin alanı bulunuyor. Şimdi sorulara iyice yaklaşıp oradan ilerlemeye çalışalım. Güzel. Şuranın temizliğini yapalım. Gözümüze kötü görünmesin. Birinci soru bize diyor ki yarıçapı 4 birim olan kürenin yüzey alanı. Kürenin yüzey alanı nasıl bulunur? 4 şöyle diyelim yüzey alanı 4 çarpı pi çarpı yarıçapının karesi. 4'ün karesi 16. 4 ile çarptım 64. Pi aranılan cevap olur. 1 Bursa. Yarıçapı 3 birim olan kürenin hacmi. Hacim nasıl bulunurdu? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı yarıçapının kübü. Bu 27'dir. 3'e böl 9 olur. 9 kere 4 36 pi benim aranılan cevabımdır. 2 Edirne.
Hemen hemen yaklaşalım. 3. Yüzey alanı 100 pi santimetre küp olan bir kürenin hacmi nedir? Yüzey alanı nedir? O formüle başlayacaksın. Nasıl bulunur yüzey alanı? 4 çarpı pi r kare eşittir 100 pi. Pi'ler gitti. 4 r kare 100 ise 2 4 ne sadeleştir? R kare 25. Yarıçapı da 5 bulundu. Buraya kadar iyi mi? Gayet iyi. Hacmini bulmak istiyorum. Hacim neydi? 4 bölü 3 çarpı pi r küp. Yarıçap zaten 5 bulundu. Bak 5'in küpü 125. 4 ne çarpı 500 bölü 3'ünü de unutma. 500 pi bölü 3 cevaptır. 3 Ceyhan. Hacmi 288 pi olan bir kürenin yüzey alanı. Hacim 4 bölü 3 çarpı pi r küp. Eksi değil çarpı. 288 pi dedim hemen. 4 ne sadeleştir? 70, 144, 72. Bunu da sadeleştirir. R küp eşittir 72'nin 3 çarptı mı 216. R buradan 6 çıkar. 6'nın kübü 216'dır. Yüzey alanı nedir? Pi r kare. Değil. 4 pi r kare. Yanlış söyledik aslında. R 6 idi. Karesi 36. 4 ne çarp? 144 pi gelir. O zaman hangi şıkkı vereceğiz? 4 Denizli. İşte tufaya düşebilirsin. Dikkat et. Çok zor bir soru değil ama kelimelere dikkat etmek gerekiyor. Şekilde çapı x olan kürenin yüzey alanı. Çap nedir? Baştan başadır. Yarı çap da bunun yarısı. X'in yarısı x bölü 2. Şimdi yüzey alanını bulalım. Yüzey alanı hep hatırlatalım formülleri. 4 pi r kare. 4 çarpı pi çarpı r yarıçap yani x bölü 2 idi karesi. X kare bölü 4 cırt cırt gitti. Yarıçap pi çarpı x kare olarak bulunuyor. 5 Bursa. 6'ya atlıyorduk az daha. 6'ya gel. Şekilde verilen yarıçapı 6 birim olan küre daire küre biçimindeki içi dolu tahta cismin yüzey alanı. Şimdi yüzey nedir? Küremsi şu yüzey yarım küre. Bir de şuradan baktığı zaman altındaki şu altlık kısım var. Altta daire oluşuyor zaten kestiğin zaman. Kürenin yüzey alanı nedir? 4 pi çarpı yarıçapının karesi. Ama bu yarım bir küre ortadan bölünmüş. Tamam mı? Sadeleştir 2. 72 pi buradan geliyor. Altta ne geliyor? Bir dairedir yüzeyi. Pi çarpı yarıçapının karesi. 36 pi de buradan geliyor. Topladığın zaman 108 pi yüzey alanı olarak bulunur. 6 Edirne. Şöyle yapalım. Az uzaklaşmak yeterli.
Şekildeki bir kenar uzunluğu 6 santim olan küp biçimindeki bir kutunun içerisine kutunun tüm kenarlarına teğet olacak biçimde bir küre yerleştiriliyor. Daha sonra da kutu tamamen su ile dolduruluyor. Buna göre kutu içindeki suyun hacmi. Sen şöyle düşün. Bütün kutunun içindeki suyu hesaplamak istersen kutunun hacminden neyi çıkarırsın? Kürenin hacmi. Çünkü kürenin içine su kaçmayacağına göre çıkardığım zaman şu aradaki mesafe boşluk suyu dolduracak. Bu da suyun hacmini verecek. Kutunun hacminden neyi çıkaracağım ben? Kürenin hacmini. Kenarlara tam dayanacak şekilde koyulmuş küre içeri. Kutunun hacmi. Kutu bir küp olduğu için bir kenarının kübü hacmini verir. Eksi. Kutu kenarları tam dayanacak şekilde dedik ya. Bura 6 ise burada 6. 3'e 3 bölünür. Yarıçapı 3 olan bir küp. Küre. Kürenin hacmi 4 bölü 3 çarpı pi çarpı yarıçapının kübü. 3'ün kübü 27. 6'nın küpü 216 eksi. Sadeleştir 9. 9 kere 4 36 pi. 216 eksi 36 pi. 7 Edirne. Güzel. Şekildeki yarıçapı 10 santim olan küre biçimindeki içi dolu bir top merkezinden 8 santim uzakta bir kesitle düzlemle kesiliyor. Buna göre oluşan kesitin daire alanı. Kesitin daire alanı. Kesit bir dairedir zaten. Bunun alanını soruyor. Şimdi şöyle diyelim. Nereden? Şurası 8 santim uzakta kesilmiş. Tamam mı? Bu dairedir zaten. Yarıçap olduğu için R R diye bölünür. Kürenin yarıçapı ne diye verilmiş? 10. 6, 8, 10'dan 6 ise bana kesitin alanı soruyor. Daireydi. Kesitin alanına K diyelim. Pi çarpı yarıçapının karesi 36 pi olarak bulunur. 8 Adana. Güzel. Yarıçapı 15 birim olan bir küre merkezinden x santim uzaklıkta bir düzlemle kesildiğinde oluşan kesit dairesinin çevresi 24 santim oluyor. Buna göre x. Şimdi hemen zihnimize oturtmaya çalışalım. Burada şöyle bir kesitle kesiliyor. Merkezi şura. Kesitin merkezi bura. Merkezden ne kadar uzakta kesilmiş? X santim uzakta kesilmiş. Tamam. Burası yarısı. Ne diyor? Yarıçapı 15 olan küre diyor. Şurada bir yarıçap uzunluğudur. Şurada olduğu gibi. Burası 15. Şimdi bu dairenin oluşan kesit bir daireydi. Bunun yarıçapı da R olsun. Dairenin kesit dairesinin çevresi diyor. Dairenin çevresi 2 çarpı pi çarpı R değil miydi? Evet. 24 pi'ymiş. Pi'ler gider 2R 24 ise R 12. 9, 12, 15 üçgeninden de zaten dik iner merkezine. 9 olarak x'i buluyorum rahatlıkla. 9 Denizli.
Güzel. Yarıçapı 3 birim olan içi dolu küre biçimindeki cisimden 30'luk bir kesim çıkarılıyor. Buna göre geriye kalan yüzeyin alanı. Şimdi şöyle düşün. Şöyle bir kesitlik göstersin. Yarıçapı 3 mü? Ben bütün yüzey alanı hesaplasaydım 4 çarpı pi çarpı r kare yarıçapının karesini hesaplardım. Ama bunun hepsini istemiyor. Şu kesintik 30'luk parçayı çıkarıyorum ya. 360'dan 330'luk 360 derecelik tamamının 330'luk kısmını istiyor. Bir 30'luğu çıkarıyor. Güzel. Peki bunun üstüne tamam güzel, içeride de boşluk oluştu da güzel insan. Bunu çıkardın ya. Şu yüzeyin elini sürdüğünü düşün. Şu yüzeye de elini sürdüğünü düşün. Bunlar da yüzey. Kesitlerin kürede bir kesit yapıldığı zaman parça alanı zaman şu kalan iki parçanın daire oluşturduğunu söylemiştik. Bunun da yüzey alanı nedir? Pi çarpı yarıçapının karesi. Bunu açıp şöyle bir daire oluşturduğunu düşün. Anlattık. Ve işlemleri doğru yapabilmek artık mesele. Şöyle eşittir diyelim. Bak sıfırları götürelim. Cırt cırt. 4 kere 9 36'dır ya. Bu 36 yine sadeleşti. 33 pi. 9 pi daha ne yapar? 42 pi aranılan cevap olur. 10 Adana. Aşağıda verilen ve alanı 18 pi santimetre kare olan daire yarım daire AB çapı etrafında 360 derece döndürülüyor. Buna göre oluşan cismin hacmi nedir? Güzel. Bu bir daire. Dairenin alanı nedir? Pi çarpı r kare. Yarım daire olduğu için 2'ye bölerim. Bu 18 pi'ymiş. Bu bunu götürecek. İçler dışlardan r kare eşittir 36 ise r6. Bu yarı çapı 6 olan bir yarım daire. AB'nin etrafında döndürülüyor. O zaman ne yapar? Küre oluşur. 360 derece bozuk paranın döndürülmesi gibi düşün. Yarıçapı 6 olan bir küre. Kürenin hacmi nedir? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp. Yarıçapı 6 ise kübü 216. Sadeleştir 72. 72'yi 4 ile çarp 288 pi aranılan hacimdir. 11 Denizli. 12. soru telifli olduğu için geçemiyoruz arkadaşlar. Bu testte bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.